Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Yıldırım Kırtasiye'den son zamanlarda yapmış olduğum alışverişleri göstereceğim. 3 kere alışveriş yaptım. Hepsini bu videoda göstereceğim ayrıntılı olarak yazımlarıyla birlikte. O zaman hemen başlayalım. Öncelikle Sharpie S notlardan aldım. 20'li setini aldım ben ama 12'li setini de bulabilirsiniz. Hatta açıklama kısmına iki setin de linkini bırakırım. Ben gerçekten çok beğendim. Hem yazımları çok güzel, renkleri çok güzel, bayağı yumuşak yazıyorlar. Hemen uçlarını göstereyim sizlere. Bu şekilde tüm renkleri çok güzeller. Yazımları da bu şekilde çok güzel. Arkaya geçiriyorlar birazcık. Şu an ışık olduğu için birazcık fazla gözüküyor. Tekrar göstereyim. Bu şekildeler. Sharpie S notlar bu şekildeydi. Şimdi o zaman diğer aldıklarıma geçelim. Stabilo Boss 23'lü seti aldım. Bu set gerçekten çok hoşuma gitti. Hem plastik stand hem de 2021 renkleri var içerisinde. Bu arada soranlar olmadan ben söyleyeyim. Sen de zaten bu renkler varmış, neden tekrar aynı renklerden aldın diyen olacaktır. Instagram'dan oldu çünkü bayağı. Almamın sebebi ben bu renkleri, bunlar hariç, 8. sınıfta almıştım çoğunu. Ve o zamandan beri çok fazla kullandım. Kardeşim de kullandı. Okula götürdüğümde arkadaşlarım da kullandı ve neredeyse bitmek üzereler. Hatta bazıları az yazıyor. Ben de almak istedim o yüzden. Bu renkleri de geçen sene almıştım. Zaten geçen sene geldiler Türkiye'ye. Bunlar da yine bayağı kullandığım için bitmeye başladılar. Bu seti de Türkiye'ye geldiğini görünce almak istedim. Standlı olması zaten çok güzel. 2021 renkleri de gerçekten çok güzel. Bu arada 2021 renklerini de tek tek bulabilirsiniz. Ya da dörtlü set olarak. Şimdi hemen bu seti de inceleyelim. 2021 renkleri hemen çıkartayım. Diğer renkleri zaten çoğu kişi biliyordur. Bunlar da 2020 renkleri. Bu şekilde. Bunların da linkini bırakacağım bu arada. Hem 23'lü set hem dörtlü set hem de tek tek olarak bulabilirsiniz linkte. Gri rengi aralarından en sevdiklerimden. Uçlarını da göstereyim. Normal aynı Stabilo Boss zaten uçları. Yazımları da bu şekilde hepsinin. Bunlar 2021 renkleri. Burada da var hepsi ama ben tekrar ayrıntılı görmeniz için buraya da denedim.
Bu şekilde hepsi. Bayağı güzeller. Stabilo Boss'lar da bu şekildeydi. Şimdi son alışverişime geçelim. Fibracolor'lardan aldım. İki setten. Aquarel ve Magic. Bu setin özelliği renkleri sulu boya çevirebiliyorsunuz. Yani normal sulu boya olarak kullanabilirsiniz. Bu setin özelliği de renk değiştirebiliyorlar. Carioca Magic gibi aynı. İçerisinde beyaz bir kalem var. Renkleri kapaklarındaki rengi alıyor o kalemle geçtikten sonra. İlk olarak bu seti inceleyelim. İçerisinden bir fırça da çıkıyor bu arada. Uçları brush pen gibi. Bu şekilde. Kaligrafi için biraz sert uçları bu arada. Yani tam kaligrafi yapılmaz yani bence. Fırçası da bu şekilde. Yazımlarını da göstereyim. Bu şekilde bayağı canlı, güzeller. Yine bu setin de linkini bırakacağım. Aşağıda bulabilirsiniz. Şimdi Magic'leri göstereyim. Az önce de dediğim gibi mesela bu kahverengiyle yazıyorsunuz. Beyaz kalemle geçtiğinizde yeşile dönüşüyor. Maviyle yazıyorsunuz, sarıya dönüşüyor. O şekilde hepsi. Beyaz kalemini göstereyim içerisindeki. Bu şekilde normal bir sihirli kalem. Yazımları da bu şekilde gördüğünüz gibi siyahı iki kez denemiştim. Instagram'da birisi sormuştu. Beyaz kalemle geçtiğinizde bu şekilde renkler değişiyor. Dediğim gibi bu setin de yine linklerini aşağıya bırakacağım. Uçlarını da göstereyim. Bu şekilde. Benim aldığım ürünler bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün yaptığım alışveriş gelince de gösteririm belki videoda. Ya da Instagram'da Reels ya da post olarak ya da hikayemde paylaşırım. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Yorumlar kendi kendine arada kapanıyor. Ben gördükçe açıyorum. Abone olursanız da çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.